İzmir Profesyonel Aşçılar Derneği Başkanımız Rami Yılmaz'la beraberiz.
Evet.
Rami Başkanım, öncelikle ANFAŞ fuarında düzenlenen e, Uluslararası Altın Kep Aşçılar Yarışması hakkında izlenimlerini alalım.
Çok güzel ve çok büyük bir organizasyon. Mükemmel hazırlanmış her şey. Ee, Türkiye Aşçılar Federasyonu'nun adı altında hazırlandığı için dolayısıyla da Türkiye Aşçılar Federasyonu'nun altında on bir tane dernek var. on bir derneğin de katılımıyla böyle muhteşem yaklaşık e, iki binin üzerinde bir aşçı, bin beş yüzün tam rakamı bilmemekle ziyaretçi çok fazla var. Yarışmaya katılım çok fazla var. Ama öncelikle Fahir Başkanımızı, Federasyon Başkanı Zeki'yi ve herkesi gönülden kutlamak istiyorum. Çok güzel bir organizasyon.
Teşekkür ederim. İzmir bölgesi nasıl? Bir de e,
İzmir bölgesi tabii ben işte e, Türkiye Aşçılar Federasyonu Başkan Yardımcılığı yaptığım için İzmir Aşçılar Derneği de, de kombine. Sonuçta benim kurduğum bir dernek. Şu anda çok güzel gidiyor. Bizim faaliyet raporumuzda e, Federasyon Başkanı Zeki Bey'e sunuldu. O faaliyetler içerisinde devam edecek. İşte uluslararasında güzel bir yemek yarışmamız var. Haziran ayında bir galamız var. Travel Turkey düzenliyoruz falan. Çok güzel aktivasyonlar var.
şey nasıl? E, İzmir'deki potansiyel, otel ve restoran potansiyeli.
Antalya'ya göre tabii ki çok daha az. Çünkü İzmir'de toplam on beş tane beş yıldızlı otel sayısı var. üçü dördüncü denizde bunlarla.
Ama Alaçatlı'nın bir etkisi yavaş yavaş
Alaçatı'nın konsepti taş evliği oluşu, butik oluşu, İstanbul'un oraya gelişi ve duyuruşu çok fazla var.
alakart yemeği de arttı.
Tabii, tamamen alakalı. Yani orada otel yok. Otel varsa da çok butik oteller var.
Zengin müşteriler geliyor.
Zengin. İstanbul müşterisi tamamen. Yani orada oturuyor. Evet, evet tabii.
Etkisi oluyor. Teşekkürler.
Rica ederim.